Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira'ya ve Banu Alya'ya meyveli yoğurt yapacağız. Değil mi anneciğim? Onun için de muz getirdik. Burada çilekli ve bebe bisküvili e, meyveli yoğurtlarımız var. Onları karıştıracağız. Şöyle güzel bir tadım yapacağız. Asel Mira da seviyor zaten. Efendim kızım?
Tek ben yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin anneciğim. Bak bu Asel Mira'nın tabağı anneciğim. Buna yapabilirsin. En sonunda biraz bu muzdan ezeriz içine, olur mu? Öyle de güzel olur belki tadı.
Açıyorum.
İstersen ilk önce çileklerin ikisini koy. Onu yiyin, sonra da bebe bisküvili muzlu yaparız, olmaz mı?
Ben açtım.
Tamam, kaşıklarımız da vardı. Asel Mira, o kaşığı ver bakalım anneciğim. O kaşığı versen ablaya. Al bakalım ablası.
Ben şuraya da
Asel Mira ne yapıyorsun anneciğim? Ama sen bunu yiyemezsin ki. Olmaz böyle. Al. Neyse al. Nasıl olsa yıkandı. Hayır, ağzına götürme ya. Kabuğuyla yenmez ki bu. Dur anneciğim. Asel Mira al al al. Plastik arkadaşlar bunlar. O yüzden rahatlıkla verebiliyorum çatal ama hiçbir şekilde bakın şöyle zarar vermiyor. Döktün mü anneciğim?
bir tanesini döktüm.
Hmm, çok güzel. Bunu da dök. Bunun içine de birazcık muz eklesek olur mu acaba Banu Alya? Tamam, deneriz. İlk önce biraz tadına böyle bakarız. Sonra birazcık da muz ekleriz.
Hı hı.
Asel Mira al anneciğim. Al. Ha, sen bununla oyna. Muzu da bunun içinde ezeriz Banu Alya. Daha kolay olur. Asel Mira sen bununla böyle biraz daha büyüyünce muzları falan böyle yiyeceksin. Aç bakalım ağzını. İşte böyle.
<laughs>
Şu an bir şey yok. Şöyle yapalım. Durun azıcık Asel Mira'nın ağzına verelim. Aç bakalım.
Anne baksana şuna.
Evet. Ay çok güzel. Ağzına kadar doldurmuşlar değil mi? Aa, havaymış birazı. Aç bakalım Asel Mira. Bakın Asel Mira nasıl da sevdi. Ablasının yaptığı yoğurda bayıldı Asel Mira. Banu Alya çok lezzetli <laughs> yapmışsın. Yarısını da yiyorsun kızım yaparken ya. Asel Mira al bakalım anneciğim. Al bakalım. Beğendin mi? Anneciğim dikkat et bak, tabağı aldığı gibi devirebilir. Bak bak aklıma geldi, gördün mü?
Aa, nazar değdi.
Asel Mira. Hayır, ona elleme. Buna mamış yapıyoruz ya. Al al bununla oyna. Al al bununla oyna. Al bakalım. Ha, çatalı istiyor, tamam. Anneciğim bak bunu da devirecek. Şunu şöyle birazcık şu tarafa çekelim biz.
Asel.
Tamam, kaşıkla işin bitti mi senin?
Ha. Anne karıştıralım birazcık da.
Hmm, doğru, birazcık karıştıralım. Hadi karıştır bakalım anneciğim. Ay çok güzel görünüyor. Asel Mira ya sen ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Mutfağı yemeye çalışıyorsun. Olmaz ki böyle.
Yoksa yapamayız buradayken.
Evet yapamayız. Bak ablan ne kadar güzel sana çilekli meyveli yoğurt yapıyor. Bak şimdi bunu yemeye çalışıyor. Kızım verdiğimiz şeyleri yemiyorsun. Garip garip şeyler yemeye çalışıyorsun. Olmaz bu sana. Şunu da şöyle şuraya koyalım da Asel Mira almasın.
Karıştır, karıştır.
Şimdi böyle tadım yapalım. Açın bakalım ağzınızı.
Tamam.
Ben size vereyim birazcık. Nasıl olmuş Banu Alya tadı? Çok güzel değil mi? Şimdi birazcık da Asel Mira'ya verelim.
Anne, ondan sonra birazcık karışık yapalım mı?
Şey yapacağız zaten. Şimdi ben birazcık muz ezeceğim onun içine.
Ben ezebilirim.
Biraz da muz katarız.
Ben ezeceğim.
Tamam, sen de ezebilirsin.
Ben değil.
Aç bakalım.
Kendim de.
Bir sana, bir Asel Mira'ya, olur mu?
Hı hı.
Sen anneciğim bak burayı tut. Asel Mira düşürecek şimdi. Aç bakalım Asel Mira. Aç bakalım ağzını.
Ben de bir tane kendim yiyeyim mi?
Kızım her yerini ne yaptın? Meyveli yoğurt yaptı. Şuna bakın arkadaşlar. Al. Hı. Al kendin ye bakalım. Bitecek anneciğim. Şimdi ne yapalım? Birazcık da muz ezelim içine. Şurada muzumuz vardı.
Hı hı. Şunu şuraya vereyim de.
Tabağımız nerede? Ben şimdi bu muzu soyayım, bunun içine koyayım.
Ben de karıştıra durayım.
Asel Mira olmaz ama her şeyi almak istiyorsun ya. Bize hiçbir şey yaptırmıyorsun.
Anne o zaman şunu vereyim.
Onun oynamıyor ki. Bunu istemiyor. Al. Üstünü başını mahvediyorsun zaten onları. Hayır bak ellerini falan ne yaptın? Dur ya.
Anne bir tanesini ona vereyim oynasın şöyle.
Aa. Şurada şurada dursun. Heh, onun oynar belki anneciğim. Şimdi bu muzumuzu soydum anneciğim. Şöyle birazcığını ezmeye çalışayım. Şurada dursun. Belki bunu da sade yemek istersiniz. Ben ezeyim bana. Şimdi şu kısmını şöyle birazcık ezmeye çalışayım ben. Biraz sertmiş arkadaşlar ama olsun.
Anne ağzından çatal düştü.
Ay sen Mira hayır.
Ben de içecektim hadi.
Şimdi de bunu almaya çalışıyor. Dur anneciğim bunu ben ezeyim.
Tamam.
Güzel olursa beğenirseniz bu geri kalanını da sen ezersin, olur mu?
Tamam.
Tamam. Şöyle ezelim. Asel Mira hayır. Önündekilerle oyna ya. Asel Mira'ya böyle ezilmiş muz verelim birazcık da Banu Alya.
Bir sana göre olur.
Tamam. Asel Mira'ya bu muzdan da vereceğim ben şimdi.
Çok verme.
İyice azıcık vereceğim, minnacık. Şunu iyice ezince arkadaşlar Asel Mira'yı vereyim ben.
Olur.
Aç bakalım ağzını Asel Mira. Ham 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 ham. Beğendin mi?
Hayır.
Aa beğendi bak, beğendi. Ne oldu? Yutamadın mı? Kusacak sandım bir anda.
Ben de içeceğim.
Tamam getir şimdi meyveli yoğurdu. İlk önce bunu bir koyalım.
Tamam.
Tadı nasıl olacak? İyice ezelim ezelim ezelim. Birazcık şöyle iyice.
Artık yıkarsan yık.
Artık yıkarsan yık. Nasıl olsa bizim meyveli yoğurdumuz burada. Anneciğim sen karıştır istiyorsan.
Tamam.
Al bakalım.
Karıştı. <laughs> Çorba yapıyoruz.
Evet. Meyveli yoğurt çorbası olsun bunda da, olur mu?
<laughs> Ay bak.
Hayır, hayır. Dur anneciğim şöyle yapalım, iyice ezelim de. Daha rahat yiyin. Dur bakalım.
Ben bir tadına bakayım.
Bak bakalım nasıl oldu tadı. Beğendin mi? Bayıldı Banu Alya.
<laughs>
O zaman azıcık daha Selmire'ye verelim. Al bakalım anneciğim. Muzlu, çilekli, meyveli yoğurt.
Ve çorbalı.
Evet. Aç bakalım Banu Alya.
Çok beğendim. Gözünde ben yaşayacağım.
Bunu bitirelim. Bunu bitirdikten sonra da anneciğim bu püskürütlü var ya meyveli yoğurtlar. Buna da muzlu da yaparız.
He? Ben yapacağım onu da.
Hem daha tamam hem daha besleyici olur. Bak bak nasıl geliyor bak buraya.
Oturarak emekliyor ya. Oturarak nasıl emekleniyor ya? Birazcık daha Asel Mira'ya verelim.
Gerçekten de.
Al bakalım Asel Mira. Al anneciğim al. Bu arada da karnınızı da doyurdunuz yani. Ne oluyor? Arkadaşlar Asel Mira birazcık hala daha katıları yutamıyor. O yüzden zorlanıyor. Banu Alya istersen sen bunu muzlu olan halini sen ye anneciğim. Asel Mira'ya şu sade olanı verelim, olur mu?
Olur.
Tamam, bunu sen ye.
Anne ben de ne yaparım biliyor musun?
Hı.
Aselmire'ye böyle yapalım, ondan sonra be, be, ondan sonra anne bunu dönmeyelim Aselmire için. Aselmire de onu yesin, ben de böyle dökeyim, bununla yiyeyim.
Anneciğim hiçbir şey anlamadım biliyor musun? Neyse olsun, sen bunu bir ye. Sen bunu bitir. Sonra biz Asel Mira'ya da sade olanından verelim.
Anne bunu Aselmire'ye yapmayacağım, tamam mı?
Tamam. Biri senin olsun, biri Asel Mira'nın, tamam mı?
Aselmire'ye mutsuz var, bana da mutlu var.
Tamam. Tamam, sen şimdi kendine bunun burada ez, buna koy muzunu.
Tamam.
Al bakalım muzunu ez sen.
Tamam.
Buraya koyalım anneciğim, dur. Muzu buraya koyalım. Burada ez. Ben Asel Mira'nın mamasını da buraya dökeyim. Asel Mira'ya da buradan yediririm.
Tamam.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok.
Asel Mira. Anneciğim sen bunu bana verir misin? Bunu dökelim. Bunu yiyecek misin? Hayır. Ne yapıyorsun? Ama hepsini ağzına sokma ya Asel Mira. Al sen bunu bırak.
Bize de çalsın.
Al sen bununla oyna sadece. Bak bak gidiyor. Yine çatala gidiyor ya. Al anneciğim al bununla oyna. Yine almış çatalı kaşığı falan.
Tamam anne, bitti.
Ezdin mi? Aferin sana. Bayağı da iyi ezmişsin. Şimdi bunları alalım. Al tabağa kendi mi koyacaksın?
Aha.
Tamam. O tabağına dök onları.
Hop.
Evet. Biz de şimdi Asel Mira ile bu mama işimizi yiyelim. Tamam mı? Hayır Asel Mira. Aa, sürekli yaramazlık yapıyorsun ama ya. Olmaz ki anneciğim. Sen bunu yiyeceksin. Onu ablan yiyecek. Sen iyice böyle püre haline gelmeyince hiçbir şey yiyemiyorsun daha. Küçüksün. Dur anneciğim şunlardan vereyim ben sana. Al bakalım. Dur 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 yere dökeceksin anneciğim. Dur yardım edeyim diyorum ben sana. Bir dakika dur. Al bakalım. Şimdi ben Asel Mira'nın mamişini şuraya döküyorum.
Ben de karıştırayım.
Ha, karıştır. Ya da sen bunu dök. Ben de Asel Mira'ya bunu yedireceğim. Ver bakalım Asel Mira.
Tamam.
Şunu dökelim şuraya. Şimdi Asel Mira'nın tamamen mamişini buraya döküyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yedirmeye çalışacağım.
Bu da benim.
Anneciğim kaşığı bize iki dakika ver. Şunu Asel Mira'ya yedirelim.
Tamam.
Al bakalım Asel Mira. Ham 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 ham. Tabii böyle olunca ne güzel yiyorsun. Al. Aferin. Birazcık daha al. Banu Alya sen onun içine döksene anneciğim. Muzun içine dök onu.
Anne buradan ben de çatalla dökeyim.
Tamam dökebilirsin. Allah! Mutfağımızı yıktın sonunda Asel Mira.
Yapacağın iş buydu zaten senin. Al Asel Mira.
İsteyince nasıl yapıyor?
Al bakalım, al bakalım mamiş mamiş mamiş. Aferin sana. Çok seviyor Asel Mira meyveli yoğurdu. Arkadaşlar siz de seviyor musunuz meyveli yoğurdu?
Ben çok seviyorum.
Yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Banu Alya. Banu Alya. Nerede bu kız ya? Banu Alya. Kızım. Az önce burada oyun oynuyordu ya. Nereye gitti bu çocuk? Banu Alya. Yukarı mı çıktı acaba? Ay, bir horlama sesi geliyor. Uyuyakaldı herhalde odasında canım benim. Dur. Bakayım üstünü falan örtmediyse örteyim çocuğumun. Banu Alya. E, Banu Alya'nın yatağı dümdüz. Bahar yatağını bozmuş. O aşağıdaydı zaten. Banu Alya. Aa. Nerede bu kız ya? Çarşafını marşafını hep dağıtmış. Banu Alya. İyi de bu horlama sesi nereden geliyor ya? Banu Alya. Ay bana şaka mı yapıyor akşam akşam? Banu Alya hiç güzel bir şaka değil yani. Horlama sesi burada çoğalıyor. Nerede acaba ya? Salonda değil. Dolabın kapağı mı açık? Orada bir el mi görüyorum ya? O ne öyle? Banu Alya. Kızım ne yapıyorsun burada ya?
Ne oluyor be?
Anneciğim burada uyunur mu hiç? Kalk bakayım buradan.
Anne yatağım değil mi burası?
Anneciğim saçmalama, senin yatağın böyle mi ya? Montlarınız falan mı var sizin yatağınızın üstünde? Kalk şuradan. Yatağına yat.
Anne ne güzel uyuyordum. Niye uyandırdın ya?
Çok sert orası.
Anne sert değildi.
Nasıl yattın orada?
Çok yumuşak.
Çok mu yumuşak?
Evet çok güzeldi.
Banu Alya saçmalıyorsun ya.
Ben orada uyudum.
Kalk kalk kalk.
Çok güzeldi.
Battaniyesini falan da almış gelmiş buraya.
Hoppa.
Uykun geldi madem odanda yat anneciğim, yatağında yat.
Tamam anne.
Buralarda niye uyuyorsun? Al şu battaniyeni de. Hadi. Uf, ben de gideyim şu mutfağımı falan toparlayayım.
Of ben yukarı çıkamam ki çok uykum var. Bari şuraya yatayım. Şöyle yatayım.
Heh, şuraları da sileyim de Allah'ım yine horlama sesi geliyor bu şaşkın kızın. Üstünü örttü mü acaba ya? Ya Banu Alya sana inanmıyorum. İyi ki odanda yat dedim ya. Bu sefer de merdivende yatmış. Anneciğim iki merdivenden fazla çıkıp odanda yatamadın mı ya? Banu Alya.
Anne çok uykum vardı. Uykumu kaçırmadığım için, kaçıramadığım için burada uyudum.
Saçmalama anneciğim. Merdivende bir kere uyunmaz. Yatakta uyunur ya.
Uyudum anne.
En fazla hadi koltukta uyunur, uykun geldi diyelim. Buralarda uyunmaz. Yastığını yorganını al. Kalk.
Tamam anne. Oy.
Odana çıkıyorsun Banu Alya. Vallahi artık yordun beni ya.
Tamam anne.
Anneciğim git odanda düzgün düzgün uyu. Güzel güzel rüyalar gör, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi çık.
Şimdi de hamburger yiyordum.
Hamburger mi yiyordun? <laughs> Tamam hadi çık çık.
Şuramda. Sonra da pizza yiyordum.
Allah'ım ya. Hem, biraz daha yukarı çıkarsan hem hamburger hem pizzayı aynı anda yiyeceksin herhalde. Çık. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyor bu kız böyle ya? Niye gidip yatağında yatmıyorsa? Ay çok susadım ya. Gideyim de mutfaktan bir bardak su alayım. Ay sonra ben de yatayım ya da. Aa! Banu Alya. Arkadaşlar bu sefer de yere yatmış ya. Yerde uyunur mu hiç? Banu Alya. Banu Alya. Anneciğim uyan. Lan nasıl da derin uyumuş, kalkmıyor anneciğim. Banu Alya. Benim sözümü niye dinlemiyorsun? Odana yatmıyorsun sen. Banu Alya kalksana. Sen şimdi görürsün Banu Alya, bunu hak ettin bence. Şimdi şu sudan birazcık Banu Alya'nın yüzüne damlatalım da Banu Alya uyansın arkadaşlar. Çünkü ben Banu Alya'yı normal yollarla uyandıramadım. Al bakalım Banu Alya. Banu Alya. Al bakalım. Uyandın mı şimdi? Kızım burada uyunur mu ya?
Anne ya. Bu ne ya?
Kalk.
Ver su içeyim ondan.
Hayır, elimi soktum bunun içine. Bunu da içemezsin. Banu Alya ben sana odana yat diyorum kızım. Niye böyle garip garip yerlere yatıyorsun?
Anne, ama benim çok uykum var. Bir de sana açılınca uyudum bir de ona bir daha aşağı inmek zorunda kalırım.
Banu Alya'cığım yatağına yatınca uykun gelir. Şimdi yastığını yorganını güzelce alıyorsun. Odana gidiyorsun. Yatağında böyle misler gibi uyuyorsun. Tamam mı anneciğim?
Anne daha hamburger, patates falan döveceğim.
Yine mi onları göreceksin Banu Alya?
Evet galiba.
Bilmiyorum ne göreceğini.
Anne şimdi hepsinin ikisini aynı anda dövdüm.
Tamam, yastığını yorganını alıp hemen yatıyorsun. Hadi bakalım.
Tamam anne.
İnşallah bu sefer sözümü dinlersin Banu Alya.
Belki de öbür yerde yatarım.
Hayır Banu Alya, artık yatağında yatıyorsun. Hadi kalk.
Tamam anne.
Böyle yerlerde hem sırtını ağrır anneciğim, belini ağrır. Okula falan gideceksin. Nasıl da uykunu alıp dinleneceksin? Dinlenemezsin ki.
Tamam anne.
Hadi. Uf, Allah'ım ya Rabbim, şaşkın kız ya. Saçma sapan yerlerde uyuyor. İnşallah bu sefer odasına gitmiştir. Bakayım mı? Ay hiçbir yerde görünmüyor. Allah'a şükür bu sefer herhalde odasına gitti arkadaşlar ya. Aa! Banu Alya! Akşam akşam şu başıma gelenlere bakın ya. Saçma sapan bir yerde daha yatmış Banu Alya. Banu Alya. Anneciğim kalkar mısın?
Hmm, hamburger çok güzel.
Aa, bir de bana arkasını, bana sırtını falan dönüyor. Kız kalksana.
Hamburgerin tadı çok güzel.
Şaşkın kız, hani sen bana...
Ben bir tane pizza istiyorum.
Ne diyor bu ya? Sayıklıyor mu bakayım?
Abi.
Banu Alya, hamburger mi yiyorsun kızım? Banu Alya pizza yiyeceğim diyor.
Ben pizza yiyeceğim. Bir dilim Bir
Al anneciğim al, madem <laughs> rüyanda pizzanı ye de öyle uyandırayım ben seni.
da.
Banu Alya, pizza çok mu güzel? Aa.
Anne çok güzel.
Ah, Banu Alya, ne yapıyorsun sen şaşkın?
Telefon çok güzel.
Bunu da ye istersen, bir ısırık al, tadına bak telefonun, olur mu?
Anne İran'da hamburger pizza yiyordum.
Banu Alya anneciğim sana söz veriyorum. Eğer gidip odanda yatarsan bugün, tamam mı? Sana yarın hem hamburger hem pizza hem güzel bir içecek hepsinden alacağım, tamam mı?
Her nugget.
Tamam, nugget da alacağım, söz. Ama yukarı çıkıp yatman lazım, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi bakalım akıllı kızım. Benim bu sefer arkadaşlar sözümü dinleyecek dedim. Tekrar yattı kız, kalksana.
Hamburgerin tadı çok güzel.
Arkadaşlar yani yani numara yapmanın da yani bu kadarı.
Tadı. Ondan sonra an annem, annemin tadı çok güzel.
Şimdi kafanı koydun, ne çabuk uyudun. <laughs> Allah seni ne yapmasın seni şaşkın. Kalk kız.
Kameranın tadı çok güzel.
Kızım kalksana. Banu Alya akşam akşam ya. Anneciğim saat dokuz buçuk oldu.
Tamam anne.
Çocukların uyku saatini geçtik hadi.
Hamburger istiyorum ben.
Tamam, söz veriyorum.
Ben uyudum. Hadi hamburgerim nerede?
Rüyanda yedin hamburgeri, gerçekte yok. Al yastığını da hadi. Şaşkın seni, kalk.
Ya.
Kalk odana bu sefer ben götüreceğim seni. Kalk, dikkat et. Hop yap düşme.
Tamam anne.
Allah. Allah seni ne yapmasın, beni de düşürdün. Kız kalk. Kız kalksana arkadaşlar, bu ne yapıyor ya? Kızım kalksana.
Ben iki saatte uyuyorum.
Uyuyamazsın artık, odanda uyuyacaksın. Hadi. Hadi Banu Alya.
Tamam anne hadi.
Hadi benim akıllı kızım Banu Alya, hadi.
Ver örtümü.
Hadi yukarı çıkıyoruz. Güzelce yatağımıza yatıyoruz. Ben sana bir tane de hikaye... Allah Allah. Kızım kalksana. Ver tamam, onları ben taşıyayım, ver. Sürekli düşüyorsun, dur.
Tamam anne al.
Ver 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 ver. Şunları ben taşıyayım. Yastığı da sen al. Hadi çıkalım yukarı. Bu sefer ben göreceğim gözümle yani. Yoksa yine uyuyakalacak bir yerlerde. Bu sefer yatağımızda uyuyacağız inşallah, değil mi Banu Alya'cığım?
Evet.
Hadi anneciğim.
İnşallah. Ben de anne.
Hikayeyi de okuyayım mı sana? Hikaye istiyor musun? Hadi geç geç geç. Artık senin hiçbir sözünü dinlemeyeceğim. Beni kandırıyorsun sürekli ya. Odama gideceğim, odama gideceğim diyor arkadaşlar. Sürekli bir yerlerde uyuyakalıyor. Gir yatağına. Çarşafını da dağıtmışsın. Yat.
Tamam anne ya. Neden pizza hamburger görüyordum.
Hadi yat anneciğim ya. Başka zaman alırız.
Hı.
Yat. Hadi bakalım. İyi geceler Banu Alya'cığım.
İyi geceler anne.
Sana ben bugün hangi hikayeyi okuyayım?
Ee, hiçbir hikaye oturma. Bir sen aşağıda telefona bak.
Öyle mi?
Evet.
Emin misin? Kendi kendine uyuyacaksın yani.
Evet.
Arkadaşlarımıza soralım. Arkadaşlar siz kendi kendinize uyuyabiliyor musunuz? Banu Alya kendi kendine uyuyor. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
An
Sizi çok seviyoruz.
Siz de hamburger yemeyi unutmayın.
Aa.
Anne ya ne bağırıyorsunuz ya? Uykumdan uyandırdınız ya.
Allah Allah, ama ben az önce geldiğimde sen yatağında değildin. Yeni mi yattın sen?
Yo,
Yoktun az önce sen burada. Sen...
Galiba şöyle yaptım.
Belki de anneciğim, belki de ablan da bir yerlerde uyuyakaldı. Bilmiyorum yani.
Galiba.
Banu Alya saçma sapan yerlerde uyuyakaldı Bahar'cığım.
Ben de.
Neyse. Sen de mi? Tamam hadi yatın. Hadi bakayım. İyi uykular çocuklar.
Bizim saatinde uyuyalım.